Buyurun efendim. Buyurun.
Polis görevliler beyler bize dediler ki böyle, biz sandık ki çevirme var, ne olduğunu da anlayamadık baştan. Onların dediği bizim için emir. Dönünce de böyle bir sürprizle karşılaştık. Çok da mutlu olduk. Çok teşekkür ederim kendilerine böyle bir uygulama için.
Bizler de her şeyden önce trafik kurallarınıza uyduğunuz için, trafik kurallarına riayet ettiğiniz için, bir bütün olarak karşımıza çıktığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Çok sağ olun. Hiç beklemiyorduk. Tabii ki sürpriz oldu. Ha şu var, kontrolden tabii ki hiç zaman rahatsız değiliz. Hani çok çeviriyoruz. Biz Türkiye turda yapıyoruz arkadaşımla. Ee, bu uygulamada böyle burada olması bizim için rahatsızlık verici değil. Hatta güzeldi. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Görevli herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar.
Başka bir sırada.
Tamam. Çok teşekkür ederim.